Arkadaşlar, ben Murat. Arkadaşlar, bugün bir oyun oynayacağız. Adı Make a Wish. Yani bir dilek tut. Arkadaşlar, inanamıyorum. Abi bu oyun var ya, dilediğiniz her şeyi ama her şeyi gerçekleştiriyor. Mesela arkadaşlar, bunları ama İngilizce yazmanız gerekiyor. Bakalım bir Türkçe yazacağım ya, olacak mı? Mesela yazacağım buraya elma. Çıkıyor mu? Hayır. Elma çıkmıyor. Elma çık. Peki İngilizce yazsam. Apple. Bir şey yanlış yazdım. Evet, yanlış yazdım. Up. Apple. Ha, böyle yazılıyor. Bakın mesela elma geldi. Oy, elma bu bakın. Elma, elma da topu. Top gibi oldu arkadaşlar. Arkadaşlar, belki bir yanlışlık olmuştur. Yani yanlışlık neden diyorum. Siz de, ilk videomda size göstermişti, siz görmüştünüz, karakterim askerdi. Ama o Brookhaven tarafından yarattım ben o karakteri. Brookhaven tarafından yarattım. Ona göre o askerdi. Benim gerçek karakterim bu. Evet, adım da Murat 78 71 28. Evet. Profilimi de göstereceğim. Gelin biraz dilek dileyelim. Ne dileyelim? Ev dileyelim. Evet. Ev dileyelim. House. Bu çok küçük ev. Şimdi uçurtma diyelim. Dileyelim. Uçurtma ne? Kite. Çıkar mı? Hayır. Peki uçurtma çıkmaz. Olmuyor. O zaman buraya köpek yazın. Dog. Mö. Mö. Ne var ya lan? Ne var ya lan? Mesela araba yazsam. Car. Allah, araba düşüyor. Lan araba nereye gitti oğlum? Araba uçuyor. Yavaş gitsen olmuyor mu oğlum? Binmek istiyorum sana. Yavaş gitsen olmuyor mu? Aa, araba mı kaldırıyor oğlum? Lan bin sür. Bismillah. Anne uçuyor. Nereye uzak gitti gider? Heh.
Şimdi arkadaşlar, Big House yani büyük ev yazacağım. Big House. Benim içimde nasıl çıkacağım ben buradan? Kaldım burada. <laughs> Tabii reset. Kaldım bu içinde ya. Evin içinde adam kaldı. Kaldım böyle. Peki. Normal evimiz böyle. Büyük evimiz de böyle. Peki. Küçük ev yazsam nasıl olur? Small. Lan. Small house. Bu daha da küçük oldu lan. Bunu ben ittiririm. Bay bay. Hepsi. Annem nerede? Bu mu? Hadi seni taşıyalım. Hadi seni. Parkur yazsam ne çıkar? Parkur. Parkur gelsin. Parkur gelsin. Parkur. Ben big ne yazalım? Big ne olur arkadaşlar? Big araba bakalım. Çok büyük lan. Merhaba. Merhaba. Lazım ama.
Get off my lawn.
Ay.
I'm the plumber.
Lan ben araba sürmek istiyorum. Araba alıyorsunuz. Anlamıyor arkadaşlar. Anlamıyor. Merhabalar. Biraz daha hızlı gidelim. Allah'ım evet. Merhaba. Beni de taşı. Beni de taşı. Ses ne lan? Lan bu nasıl ses? Çıkı tıkı çıkı tıkı çıkı tıkı çıkı. Merhaba. Yeşil saçlı adam seni. Göz kırpıyor ha. Merhaba yeşil saçlı. Ne diyor? Büyük araba. Tamam, sana yazarım ben. Büyük araba mı istiyorsun? Tamam. Big. Büyük araba böyle yazılır. Bir. Lan adam uçtu. Büyük araba. Hadi bin. Bin. Ne bakıyorsun lan? <laughs> Merhaba, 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 merhaba. Ben de taşı, ben de taşı, ben de taşı. Büyük araba lan, büyük araba zaten. Büyük araba zaten. Ben gidiyor, bay bay.
Peki. Buraya yazacağım. Big Pink Big Pink Car. Lan. Neden pink olmadı oğlum? O sanırsam kafası gitti. Merhaba. Merhaba abi. Merhaba. Tamam biliyorum. Bismillah. Anne uçtum. Anne. Araba ters üste gidiyordu. Aa. Koş koş koş, araba saldırıyor. Nasıl sürüyorlar ya? Ben de araba uçuyor. <laughs> Merhaba. 47 dilek hakkı var kardeş. Kardeş. Ya. Evet. Normal adamım. Bakın ben normal adamım. Oo. Babacım mı? Sen babacım mı yazdın? Babacım. Ne? Dur. 417 dilek hakkı mı? Oğlum. Bana bak. Zaten şeysin. Oyundan geri çıkıp girerseniz dilek hakkınız 50'ye çıkıyor yeniden. Şöyle delirmiş abi. Aa, obi var. Gelin parkuru yapalım. Çık. Çek. Oğlum çıksana lan. Bak kim konuşuyor? Kimin mikrofonu açık? Kimin mikrofonu açık? Green light. Bugün Squid Game'de oynarım. Murder Mystery 2'da oynarım arkadaşlar. Ama arkadaşlar abone olun. Yorumlarda arkadaşlar sizle konuşmak istiyorum. Sizlerle tanış olmak istiyorum arkadaşlar. Sizi tanımak istiyorum. Hakikaten sizi Roblox isteklerinizi arkadaşlar kabul ederim. Yalan söylemiyorum. Bir tek isteğim var, kanala abone olun. Belki sonradan abone olmak istediniz ama kanala abone olmak ücretli oldu. Hiçbir şey yapamadınız. Siz de para vermek istemiyorsunuz. Şimdiden ücretsiz ya. Yapın ya. Ne olur.
Ben 50 bin geçen gün 10 bin söylemiştim. Şimdi 50 bin diyorum. 50 bin abone olursak arkadaşlar canlı yayın açacağım. Söz. Canlı yayın açacağım arkadaşlar. Bak, sözüm söz benim. Sözüm söz.
Let's be friends.
Ne olur. Abone olun. Bir tek isteğim abone olmanız ve like atmanız.
When you're going to give me up?
Arkadaşlar ben öbüsü kanalıma da abone olun rica ediyorum. Ondan da gerçek hayatta çekeceğim. Adı Murad Şairli Eğlence TV. Bunu yazarsanız yine PUBG profilli bir tane kanal görürsünüz. Kanal görürsünüz.
I promise I won't leave you. Let's be friends.
O benim diğer kanalım arkadaşlar, abone olmayı unutmayın ona da. Belki bilmiyorum, o kanalı ben iptal ettim. Çok da yapacağım.
When you're going to let me down?
Evet. <coughs> Boğazım ağrıdı ya.
Silly.
Bu oyun adını da şimdi göstereceğim ve size profilimi de göstereceğim. Arkadaşlar adı biliyorsunuz diyor oğlum. Evet. Arkadaşlar size de gösteriyorum ve sallan diyorum. Ayrıl diyorum buradan arkadaşlar. Ama canlı yayın açacağıma söz. Şimdi açılsana oğlum. Evet. Oynadığım oyun arkadaşlar. Nerede bu? Neredesin lan? Oyunu bir dilek tut da görebilirsiniz ama Make a Wish görüyorsunuz burada arkadaşlar. Bir dilek tut da yazabilirsiniz. Benim profil hesabımı da göstereyim size. Şimdi gösteriyorum. Oh. Böyle oyunlar favori arkadaşlar. Görüyorsunuz siz de. Samet Reis 34. Lan bu ne ya? Murat 78 71 28 görüyorsunuz. Evet, 193 arkadaşım da var. Bakın bu. Evet, profilimi gördünüz. Arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyse like atmayı, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay arkadaşlar. Bir tane desteğim var. O istek kanala abone olmanız. Lütfen 50 abone olalım. Görüşürüz. Bay bay.